Merhaba arkadaşlar. Ben Polat Demir kanalına meydan okuyacağım arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi su. Çünkü ben meydan okuyacağım. Evet arkadaşlar, ben meydan okuyacağım. Meydan. Meydan. Polat Demir kanalına meydan okuyacağım. Sınıf arkadaşımın kanalı. Haydi bismillah. Çok üşüdüm. Çok. Arkadaşlar küçücük bir bardak. Çok soğuk. Polat Demir'e meydan okudum. Polat Demir. Hadi Pinky. Ay, ben çok üşüyorum. Pinky dondu arkadaşlar çünkü meydan okuduk. Ben bugün banyo edeceğim ve banyoda da Polat Demir'e meydan okuyacağım. Evet Pinky, son bir kere daha. Hayır. Okay. Ay. MLP Rarity yapma bunu bana. MLP Rarity lütfen yapma. MLP Rarity yapma. Sorry. Ama yaptım. Pink çok üşüyor arkadaşlar. Hayır, video çekiyorum. Yani meydan okuyorum.
Tuvalette niye meydan okuyorsun?
İşte sana ne?
Neden meydan okuyorsun ki?
Ne bileyim ben.
Ne dedi ki sana?
Ya yok bir şey anne ya, boş ver. Evet arkadaşlar, dedim aynısını cevap verdim ve meydan okuduk ve ben donuyorum. <laughs> Hoşçakalın. <laughs> Meydan okuduk.